Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle beraber kulüp modunda ne oynuyoruz? Zhask oynuyoruz, Zhask. Evet biliyorsun arkadaşlar, zaten Zhask'i de deneyecektim. Çünkü Zhask'e pasifi değişti, yeni pasif geldiydi. Ondan dolayı hiç oynayamadıydım. Fırsat da kalmıyordu. Hem burada Zhask'i de denemiş olacağız. Hem de kulüp modu oynuyoruz biliyorsunuz zaten bir gün gameplay,
Hoş geldiniz.
bir gün kulüp modu dedikten sonra şimdi ayakkabımızı Akai'nin Fiske Miskeyatı, karşıda Dora var, Change var.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Minyonlar doldu.
Ama biz daha baskın oynayacağımız için yani her türlü hop şöyle. Tabii canım. Tek sıkıntı şu. Kanka gördüm orayı. Hop şöyle şöyle de bıraktım. Tabii canım. Come in.
İlk kan.
Canım ilk kanı. Salak. Dört olsam parçalarım ama adamlar uuu.
Katledildin.
Vay, fiske de atılıyor buralarda. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. <laughs> Layla'da böyle bir çılgınlık beklemedim aslında. Evet arkadaşlar, bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir.
Takım arkadaşın
Böyle elimden geldiği kadar size videolar çekiyorum. Ay.
Düşman seri katile bağladı.
Yani hem onu deneyeyim. Pasif de var ya. Sıkıntı yok. İyi oluyor, zevkli, hem eğleniyoruz. Karşısı biraz büyücü hasar olduğu için full hasar. Antensiz yaratıklar diyor. Bizde Lunox'ta mı varmış? Bak hop. Şöyle yaptığım zaman
Takım arkadaşın
kanka oraya tek başına girme işte, şu an giremiyoruz. Gördüğün kadarıyla. Hop bak. Oraya benim girip benim patlamam lazım direkt de.
bir düşmanı katletti. Düşman katledildi.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Burada ben bir tane ayakkabı çıkarım lan buna sanki, ne diyorsunuz? Zhask'e ilham da çıkıyor arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun. Yani sıralı maçta İlhamlı Zhask muhteşem oluyor. Ultisiyle beraber üf, akıyor adeta. İşte manası çok bitiyor ya. Öyle bir sıkıntısı var. Şimdi benim manamı yenilemem lazım. Umarım arkadaşlar bu arada video hoşunuza gider. Kanalıma like atmayı, abone olmayı. Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Ufacık bir yorum da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hatta yorumlarınızı benden esirgemeyin. Akai benim sayemde kill alıyor ha. Üf. Ancak şöyle yapsa. Doğru bir tek atarsa şunu alabilir miyim acaba ya? Ama şansım yok değil mi? Ben bunu tek alamam.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir el ölsek bence iyi olur gibime geliyor. Manam bitti lan.
Düşman katledildi.
Aynen öyle. Hala da manam var. Ama ölme ihtimalim çok yüksek. Ama bir elde ölmem lazım. Manamı da yenileyemiyorum.
Katledildi.
Tutarız ya.
Saldırı altında.
Yani fırtına yeni mi çıkmışım?
Katledildi.
Cennet tüyünü ver.
Arkadaşın katledildi.
Yani ölmem lazım. Ölmeden zaten oyunu tamamlayamaz. Manam yetmedi. Manam. Bizim adamlar da tam bir salak bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah Allah.
Kuleniz yıkıldı.
Salak her yerde salak diye boşuna demeyeler ya. Şimdi ben buraya ulti atsam.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir gezip kesme şeyinde olsaydınız hani bence güzel olurdu. Agalarım. Ama yok, onu yapamazlar. Ne yapabilirler mi ya?
Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman
Lan vur oğlum, vur vur.
2'de 2.
Ulan Lunox sana şükür ha. En sonunda Lunox'un olduğunu fark ettin öyle mi? O yine manası bitti ya aslında. Mana iteminden başlasaydık iyiydi. Mana itemi koysaydık ya. Lan şu kuleyi açın bari lan. Kuleyi açaydık iyiydi bir yer.
Neredesiniz? Neredesiniz? Kanka.
Takım arkadaşın katledildi.
O kadar zorlama be ya oğlum. Şuradan mana şeyini, itemini alsam. Şunu ben alayım.
Düşman katledildi.
Hop.
Takım arkadaşın katledildi.
Taretlerim parçalıyor da. Bir fiske geliyor mu? Geldi.
Buraya kadar.
Kanka bana yok lan. Kanka onu adamı niye geriye kovalıyorsun? Allah belamı vermesin. Bir de ölüyor.
Düşman seri katile bağladı.
Lan geri çekil. Ha, kurtardık seni de.
Düşman katledildi.
Sıkı atar mı acaba onu? <coughs>
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Beni kesemiyorlar da.
Saldırı altında.
Ya salak her yerde salak ya.
Kuleniz yıkıldı.
Ya öldüğümüz zaman biraz dayansalar. Dayanamazlar ki. Lunox hadi be yavrum.
Üstünüz saldırı altında.
Ha, burada Saber alınır mı? Burada ormancıyı ne yapacaksınız?
Düşman kana
Oo, Saber de hiç dayanamadı canım. Ben doğarsam anca tutarız. Yoksa ben doğduktan sonra oyunun bitme ihtimali çok yüksek. Sen bir tane bana aslında alt item olarak şey koysaydı şunu ver.
kendini
Aynen öyle.
Düşman seri katile bağladı. Düşman 2'de 2 attı.
Geliyorum.
Bir düşmanı katlettin. Buraya kadar. 2'de 2.
Yani ben mi tutayım abicim?
Düşman katledildi.
O Saber kill aldı ha. Hadi yine iyisin ha. Şu ormanı kesip manasını alsak ne olur? Bence güzel olur ya. Alamadım. Gene alamadım. Hop tareti koyuyorum.
Düşman kana doymuyor.
Al ben bir tur öleyim en azından ki yetişsin.
Seri katil.
Yani bir tur yetişelim. Manamı yenileyemiyor. Manası çok tez bitiyor ya. <laughs>
Kendini aştı.
Kanka. Hepiniz bir anda ölmeyin la.
Düşman 2'de 2 attı.
Vale vale. Kanka ben çıkarım. Şu burada bile ölmeyi nasıl beceriyorsunuz? Ben hayret ediyorum size ya. Manayı yenile... Helal lan şey. Ne o? Adı neydi lan onun? Layla Layla. Geri çekil la, geri çekil la.
Düşman 2'de 2 attı.
Ha ben öldüm, oyun bitecek la, girmeyin la. Ama kulüp modunda büyücüler çok fazla iş yapıyor ya. Oğlum hadi aç moru tara lan. Tarama şansı hiç yok. Saber. Saber de tutamaz. Hanami sen bari tut lan.
Takım arkadaşın
Anam Hanami'nin tutma şansı hiç yok. Ama bir Saber tutacak da onda da direkt ultiye kafa atıyor onda.
Düşman 2'de 2
Yani işte takım kötü oldu mu her yerde kötü oluyor yani, kulüp olsun, rank maçı olsun yani burada yapacak bir şey yok abi, gördünüz salaklar yani, salak adamla karşı 4 tane büyücü galiba, bir Layla vardı. Büyücü farkı abi, tank gidiyor önden satıyor oğlum. Adamlarda stun şampiyonları var, tekne şampiyonları var. Yani kulüp modunda alın büyücüleri oynayın abi. Geri ki şampiyonlar hikaye ya. Boş yani bence. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.